Kaşıyacağım, gel. Kaşıyorum. Yavaş. Dikkat et. Yavaş. Sakin ol. Gitme. Gitme gitme, gel. Gitme lan, nereye gidiyorsun? Kaşıyorum. Kafan. Sen gitme, gel. Gel. Bir daha gel. Gel. Dur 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 dur. Dur, gitme de. Gel. Gel. Ha, gitme. Senin kafada bir şey var, haberin olsun. Dur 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 dur, çıkma çıkma. Üstüme çıkma. Isır bunu hadi. <laughs> Evet. Yeter, in lan. Yeter, in. İn hadi. Hadi in. İn in. Şş, in.
Abi bir şey söyleyeyim, sor bakayım.